Merhabalar. Arısoyun Hobileri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, hepinize Mevlana diyarından kucak dolusu selamlar diliyorum. Hepinize şöyle bol çiçekli günler diliyorum. Şöyle şu güzelliğe bir bakar mısınız arkadaşlar? Bugün sizlere evet bu güzeller güzeli yaprağı güzelimle geldim. İsminin hakkını da vermiş. Yüce Yaradanımın yarattığı şu güzelliğe bir bakın. Evet, yaprağı güzelim bu şekilde çok güzel oldu ve coştu arkadaşlar. Ve artık e, boyu sığmıyor, kameraya gösteremiyorum. Boyu elli santimi geçti diyebilirim. <laughs> Neredeyse benim yarı boyum kadar oldu diyebilirim. E, dalı o kadar büyüdü ki çok sallandığı için bu şekilde sizlerle şöyle göstermek istedim. Aslında ortasının pembesi daha güzel, daha koyu ama kameraya bu şekilde biraz daha açık pembe çıkıyor. Ve çok güzel oldu arkadaşlar çiçeğim, gördüğünüz gibi coştukça coştu. Şu güzelliğe bakar mısınız? Tabii verdiğim formüller, uyguladığım kürler çok çok işe yaradı çiçeklerimde elhamdülillah. Sizlere de tavsiye ederim. Hiçbir formülümden ve kürlerden şimdiye kadar pişman olmadım arkadaşlar. Hepinize denemenizi tavsiye ederim. Evet, bu güzelliği şöyle kenara koyalım. Boyu o kadar uzun oldu ki şu e, dolapla mermerin arasındaki boyu da kapattı. Artık e, dolaba değiyor arkadaşlar. Kameraya sığmadığı için şöyle yanıma yaklaştırıp elime almak istedim. Yakında bunu budayacağım inşallah. Ablaları, şu güzelliğimi yakında budayacağım. Evet, benim bir güzelliğim daha var burada. Şu da geçenlerde Instagram'dan aldığım yaprağı güzelim. Bunun da bir güzelliği ayrı arkadaşlar. Çok güzel, çok çıtı pıtı hanımsı ve o kadar susamış ki toprağı o kadar kuru ki. Ve bunları ben bugün sulayacağım. Hem e, vitamin vereceğim, hem sulayacağım. Hem de bakımlarından şöyle bir birazcık daha bahsedeceğim. Şöyle kürümü kenara alalım. Tabii her evin olmazsa olmazı yılbaşı çiçeği. Evet, yılbaşı çiçeğimdeki tomurcukları da görüyorsunuz. İnşallah yakın bir zamanda açacak. Bu da e, bunda iki farklı yılbaşı çiçeği var. Ara ara videolarda söylüyorum arkadaşlar. Şu tomurcuklarımı şöyle görebiliyorsanız, gösterebiliyorsam. Evet. Biraz geç büyüyen bir çiçektir ama yılbaşı çiçeği çok güzel bir çiçektir arkadaşlar. Bu şekilde nazlı bir çiçektir ama büyüdüğü zaman da yüzünüze güldüğü zaman da çok güzel bir şekilde güler. Diğer yaprağı güzeller. Hele şu zeytin tenekesine ektiğim. Bu benim evimin küçük hanımı. Küçük çıtırım. Bu da bir yaprağı güzelin bir farklı versiyonu arkadaşlar. Bugün sizlere buna, bundan bahsedeceğim. Buna, bu çiçeklerime neler veriyorum ondan bahsedeceğim. Ayda bir kere verdiğim bir kürden bahsedeceğim arkadaşlar.
Ayda bir kere evde kullandığımız, e, bildiğimiz, sofralarda içtiğimiz çay arkadaşlar. Çay çöpü, çay hiç fark etmez. Ee, özellikle özellikle yılbaşı çiçeği ve yaprağı güzeli çok sever çay. Ayda bir kere veriyorum. Yılbaşı çiçeğini açtırıyor. Ee, çok seviyor yılbaşı çiçeği çayı. Yaprağı güzelinde bir ismi zaten çay çiçeği ve şuradaki yaprağın renklerini de çayının renginden, çay renginden alıyor arkadaşlar. Yaprağın koyuluğunu, şuradaki koyulukları çayın renginden alıyor. Ben bunu pazardan aldığımda daha açıktı. E şimdi daha koyulaşmaya başladı. Gördüğünüz gibi hele ablası şu güzelliğe bir bakın ablaları. Hele şu güzelliğe bakın. Bakın nasıl bana geldikten sonra, çay verdikten sonra yukarıdaki dalları nasıl koyulaştı. Alttaki dallara bakın bu şekilde yeşil. Çayı ve güneşi gördüğü için bakın hem çayı hem güneşi gördüğü için bu şekilde yaprakları mor mor çok güzel oldu. Kadifemsi bir görüntü oluştu. Bu da bir farklı yaprağı güzelim. Şu da benim nazlı kızım arkadaşlar. Bakın bu da çayla bu şekilde oldu. Aslında daha bir koyu rengi var ama ekranda bu şekilde açık çıkıyor biraz. Ee, bunu da çok seviyorum. Çok sevdiğim bir çiçeğim. Allah'ım annesinin güzeli bu arkadaşlar. Şöyle e, ayda bir kere her saksıya yap, yılbaşı çiçeği olsun, yaprağı güzel olsun hiç fark etmez arkadaşlar. Her saksıya bu şekilde içtiğimiz çayı dibini biraz sulandırıyorum ben. Çünkü çok kuvvetli olmasın diye biraz sulandırıyorum. O yüzden bakın bu şekilde açık rengi var. Hatta bakın dibinde de çay tortuları var. Şöyle de göstereyim. Çayın yapraklarını da verebilirsiniz. Kullandığınız, demlediğiniz çayın yapraklarını. E, demir vitamini veriyor arkadaşlar çiçeklerimize. Ve toprağımıza ve çiçeğimize demir vitamini sağlıyor. Şunu da bu şekilde sallayacağım. Ondan sonra bakın her bardağa, her saksıya bir bardak vereceğim. Bu şekilde şifa olması dileğiyle ve içsin çayını, coşsun annesinin güzelleri arkadaşlar. Şöyle seni de kenara alalım. Gel bakalım benim güzelim. Gel bakalım benim fıstığım. Senin nasıl güzel bir rengin var ya. Yaradanım sizi nasıl güzel yaratmış. Şöyle kalan çaylarımızı bu şekilde. Şunu da zeytin tenekesindeki çayımıza verelim. Tamam. Yanınıza e, zeytin tenekesi. Yanında çay. E, güzel de kahvaltı, kahvaltısını yaptı. Ne diyelim artık? Şifa olsun diyelim değil mi?
Kalan çayımızı fosasıyla birlikte büyük anaç, benim evimin güzeli kraliçesi olan yaprağı güzele veriyorum. Buna suyumuz yetmedi. Şöyle biraz da normal su veriyorum arkadaşlar. Bu şekilde çayımızı da verdik. Bakın çay yaprakları da çayın fosasında dibinde gözüküyor. İster çayın kendisini verin, demliğinizdeki kalan çayın kendisini. Dilerseniz çaydanlıktaki kalan fosaları bu şekilde sulandırıp verebilirsiniz. Toprağınıza karıştırabilirsiniz. Bunlarla çiçek ekebilirsiniz. Çay fosasıyla çiçek ekebilirsiniz. Toprağınızın hava almasına yarar. Toprağınızın ve çiçeğinizin demir vitamini almasını sağlar arkadaşlar. Evet, sizlere bugün bu şekilde yaprağı güzellerimden bahsettim. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Bugünkü videomun da sonuna geldik diyoruz. Şöyle hepinize bol çiçekli günler diliyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, videoma, bu çiçeklerime bir maşallah demeyi unutmayın diyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.